Son İnsan yüz onuncu Bölüm. Ulaştırma drone'u bizi park yerine indirdi. Emma'nın sahile gitmemizi önermesinden kısa süre sonra ekibimiz genişlemişti. Emma ile ben, Siron ve S K D'yi de davet etmiştik. Ve Emma'nın aile birimini ve benimkileri. Ayrıca Siron ve S K D'nin ebeveynlerini. İnsanlar ve robotlardan oluşan tuhaf görünüşlü bir karışımdık. Mükemmel bir yaz günüydü. Güneş mavi gökyüzünde parlaktı. Martılar süzülüyor, dönüp duruyorlardı ve mükemmel uygunlukta giyinmiştim. Çiçek desenli gömleğim omuzlarında dalgalanıyor, nazik okyanus meltemiyle uçuşuyordu. Onu her giydiğimde Emma ile alışveriş merkezini ziyaret edişimizi hatırlıyordum. Sahildeki diğer herkes insandı. Oraya yaklaşırken olağan dışı ekibimize baktılar. Birkaç tanesi robotların gelişiyle kaşlarını çattı. Diğerleri mutlu bir şekilde el salladılar. Okyanusa bakan bir çimenlikte durdum. Ekibimizdeki diğer robotlar da aynı şeyi yaptılar. Emma ve onun aile birimi geri kalanımızın peşlerinden gelmediğini fark edene kadar birkaç adım daha attılar. Daha fazla yaklaşmak istemez misiniz diye sordu Emma. Başımı iki yana salladım. Bu akıllıca bir fikir olmaz. Kum deliklerimize girebilir. Emma bunun üzerine sırıttı. Ebeveynleri de öyle. Bir insandan diğerine baktım. Bu kadar komik olan ne? Yok bir şey, dedi Emma kıkırtılar arasında. Açıklamaya çalıştım. Eğer kum deliklerimize girerse bu oldukça nahoş olabilir. Bu Emma ve ebeveynlerinin bir kez daha kahkahalar atma, kahkahalara boğulmasına neden oldu. Kafası karışmış şekilde Siron ve S K D'ye baktım. Omuzlarını silkelemekle yetindiler. Bunca zaman sonra dahi insanlar hala bazen gizemliydiler. Üç bip sesi dikkatimi çekti. S K D ve onun aile biriminin ekranlarında birebir aynı resimler vardı. Elbette, dedi Emma'nın annesi. Burası mükemmel bir yer. Siron'un aile birimi eşyalarımızı taşıyorlardı. Büyük metal sırt çantalarında bolca yer vardı. Deniz havluları, büyük şemsiyeler, katlanan sandalyeler, yiyecek içecek dolu bir buzluk. Bu eşyalar, bu eşyalar çimenlere yerleştirildi. Tuhaf bir şekilde havluyla kuruldum. Devrelerimde bir soru yanıp sönerken metal, güneş metal derimden yansıyordu. Şimdi ne yapacağım? Sahilde dinlenmek üzere tasarlanmamıştım. Ya da herhangi bir yerde dinlenmek. Programımdaki hiçbir şey bu durumdaki protokolü açıklamıyordu. Ama hiçbir şey yapmamak olan bir aktivitede bir robot ne yapardı?
Bununla tam olarak buna tam olarak emin değildim ama fazlasıyla gelişmiş bir teknolojiydim. Öğrenmeye tamamen açıktım. O yüzden oturdum ve zamanın yavaşça akıp gitmesine izin verdim. Aile birimim Siro'nun aile birimiyle güneş paneli yerleştirme tekniklerini tartıştılar. S K D ve onun aile birimi çimenlik alanda yukarı aşağı yukarı aşağı birbiriyle yarıştılar. Emma, annesi babası birbirlerine frisbee attılar. Kahkahaları zaman zaman dalgaların sesini bastırdı. Suya baktım. Etkileyici bir görüntüydü. Görsel alıcılarımın görebildiğince uzanan mavilik ve onun da ötesine. Sanki sonsuza kadar uzanıyor, uzanıyor, uzanıyor gibiydi. Elbette bunun doğru olmadığını biliyordum. Okyanus gerçek anlamda sonsuz değildi. Eninde sonunda uzaktaki bir kıyıda son buluyordu. Ama devasa su kütlesine bakarken bu mantığı kuramadım ve kelime dağarcığı sürücümde tek bir söz, sözcük belirdi. Sonsuz.